Evet, bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi üç, depremin on dördüncü günü Pazarcık'ın köylerindeyiz. Şimdi de Musolar köyüne gidiyoruz. Musolar büyük bir köy. Bu köye bağlı bir de İlyaslar Obası vardı. Biraz önceki videomuzda İlyaslar köyündeki durumu, son durumu sizlerle paylaşmıştık. Şimdi de Musolar köyüne gidiyoruz. Evet, şu an Musolar köyündeyiz. Bu köyde de yıkılan çok sayıda bina var. Şimdi hem bu binaları sizlere göstereceğiz, bu yapıları, hem de köydeki insanların son durumunu ve bu köy hakkındaki temel bilgileri öğreneceğiz. Burada duvarları çökmüş bir yapı. Yine çadırda kalan insanlar, hemen karşıki evde de çatı onarılıyor. Burada tabi hala artçı depremler devam ediyor. Ama insanlar yaşamlarını idame etme, edebilmek için ayakta kalan evlerinde onarım işlerine başlamış durumda. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Evet. Çatıyı söküyorlar. Çatıdaki bütün tahtaları söküyorlar. Şurada birinci katı tamamen çökmüş. Tabi birinci kat iş araçlarının, zirai araçlarının içerisinde olduğu bir kattı. Hemen görüyorsunuz, traktör var yapının altında. Birçok köyde birinci kat böyle araçlarını, traktörlerini park ettikleri kat olarak kullanıyorlar. Bazen hayvan barınağı. İkinci katta da insanlar yaşıyor. Ha. Manzara böyle Musolar köyü. Tabi burada mesela evleri hemen yan tarafta hasar görmüş. Zaman zaman evlerinden ihtiyaçlarını gideriyorlar ama şu müştemilat gibi bir yere branda çekmişler ve burada kalıyor bu aile.
Evet. Yıkılan ev çok var mıydı?
Yıkılan ortalama yetmiş, muhtarın söylemini ben söylüyorum.
Evet.
yetmiş hane olduğunu biliyorum.
Ee, yani tamamen enkaza mı dönüşmüş yoksa ağır hasarlı?
Ağır hasar.
Ağır hasarlı olan kullanılmayacak.
Kullanılmayacak şekilde.
Köyde Musolar'da yaşamını yitiren oldu mu enkazın altında?
Ee, tek tesellimiz oydu. O da bir kişiydi.
Evet.
Hasan Hasan emmi rahmetli oldu.
Evet.
Yaralılar kurtuldu.
Hı hı.
Kimisi şeyde enkaz altında kaldı. Bir şekilde kendi çabalarıyla kurtuldu.
Evet.
Tek sevindiğimiz nokta odur.
Çok geçmiş olsun.
Hepimize geçmiş olsun.
Evet. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet. Böyle. Taş duvarlar tamamen taş yığınına dönüşmüş. Köyün içini dolaşmayı sürdürüyoruz. Evet, bazı köylüler en azından gündüz ihtiyaçlarını giderebilmek için evlerine giriyorlarmış. Ama evet, burada. Amca merhaba.
Merhaba abi.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Nasılsınız?
Vallahi nasıl olacak işte, nerede bir sıcaklık bulursak oraya kaçıp duruyor.
Evet.
Ha, bu ev, bu evde kimse yoktu.
Böyle bu evde kimse yok, evet.
Ha, benim evim
Siz şu yıkılan ev miydi?
evet, evet.
Bu yan yatmış.
Evet, ça çadırın altında yatıyor.
Evet, şu üzerinde yıldız olan evde yaşıyormuş amca. Biraz önce gösterdim, altında traktör vardı. O yıkılmış, sağ kurtulmuşlar neyse ki. Şu an şu e, müştemilatta kalıyorlar. Siz bu müştemilatta kalıyorsunuz değil mi? Bu üzerinde çadır olan.
Evet, bu çadırın da
Evet, o çadırda kalıyorlar. Tabii güneşlenmek için amca buraya gelmiş.
evet.
İsmi neydi senin amca?
İmam Sungur.
İmam Sungur.
Sungur. Evet.
İmam Sungur amca.
Evet. Sen ben tu nasıl kır?
Kurmancı Ez ji Amedê hatime. Ez qestecî me.
Öyle mi? Evet.
Ez Diyarbekir.
Evet, çok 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 iyi.
Çok sağ olasın amca.
Aramız çok iyi Diyarbakır'a.
He, çok iyi. Evet.
Evet.
Diyarbakırlılar ilk günden beri buradalar.
Evet, evet.
Ee, geldiler, köy köy dolaşıyorlar. Biz de gazeteciyiz.
Evet.
Biz de köy köy dolaşıyoruz.
Evet, evet.
Ha.
Ha.
Sen yalnız mı kalıyordun evde? Tu tenê bûy an?
Hanım, hanım var, hanım yatakta kalkamıyor.
Tu Hı, hastadır o.
Ee, ben buraya kadar geliyorum, kendi gelmiyor.
Peki bir şeye ihtiyacınız filan var mı? Geliyor mu size bir şey?
Yok, sağ olun, ihtiyacımızı temin ediyorlar.
Ediyorlar.
Ha, ediyorlar.
Çok iyi. Çok iyi. Köyde cemevi filan var mı?
Cemevi vardır.
Ha.
Zaten gelen eşek gel.
Oraya geliyor, oradan sizlere.
Orada bize dağıtıyor.
Çok çok iyi. Çok iyi.
Ha, ha.
Evet, Musolar'da böyle durum.
Evet.
E, kaç ev vardı burada?
Burada yüz elli yüz altmış hane ha.
yüz elli yüz altmış ev var.
Ama şimdi bir şey kalmadı. Yarısı boş. Ha.
Evet.
Hep dışarı kaçtı gitti.
Evet. Musolar köyünün yarısı boş. E, neyse ki yıkılan binalarda da e, kimse olmamış ama Hasan emmi vefat etmiş herhalde burada.
Evet. Evet, evet. İmam, imam.
İsmi İmam.
Ha.
Hasan dediler biraz önce.
Hasan yok, Hasan diye bir şey yok.
Evet.
İmam.
İmam.
Evet.
Evet, İmam burada vefat etmiş e, diyor amca da.
Evet, enkaz altında kaldı.
Hı hı.
Üç dört tane de inek enkaz altında kaldı.
Evet.
Üç dört tane de koyun keçi enkazda kaldı.
Hı hı.
Diğerleri kurtuldu.
Kurtuldular. Ne güzel.
Evet, kurtuldular.
Ne güzel. İmam kaç yaşındaydı?
İmam yetmiş yetmiş bir yaşında var.
Soy ismi neydi?
İmam yetişkin.
Yet
İmam, İmam yetişkin.
Yetişçi.
Evet.
Evet.
Ha.
Çok teşekkür ederim amca. Çok geçmiş olsun.
Çok sağ ol, çok sağ olsun.
Çok sağ ol. Evet.
Yaşım seksen, daha böyle bir şey görmedik. He.
Evet.
seksen oldu yaşım. Daha böyle bir darbe, bir şey görmedik.
Evet.
Ufakta bir sarsıntı gelip geçiyordu. Ama şimdi sesle beraber gürültü yapıyor. He.
Hala devam ediyor. Hissediyor musun o artçıları?
Evet, evet, evet. Mesela akşamda beri iki sefer oldu. Ama dışarı kaçıyor. Neydi başka?
Evet.
Hı.
Evet. Çok geçmiş olsun İmam abi.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Evet.
Allah sizden razı olsun.
Sağ ol sizden de. Evet, buraya güneşlenmeye gelmiş aslında amca. Ee, burası Musolar Köyü. Yarısı boş. Yani yüz elli yüz yetmiş hane. Biraz önce konuştuğumuz beyefendi Hasan e, Engiz'in yaşamını yitirdiğini söylemişti ama amca e, hayır İmam ismi dedi. Yani belki de iki isimli olabilir. Çünkü burada biliyorsunuz bazen e, kimlikteki isimle e, halk arasındaki isim farklı olabiliyor. O yüzden e, o kargaşa ondan dolayı olabilir. Burada da yıkılan ev var. Köpeğin başında bir yara var. Bilmiyorum artık o yara köpek kavgasında mı oluşmuş yoksa depremden dolayı mı? Burada yine yıkılan başka bir yapı var.
Evet, burada tamamen enkaza dönüşmüş bina sayısı az. Enkaza dönüşenlerde de çoğunda kimse yaşamıyormuş. O yüzden böyle teselli noktası olarak sadece bir kişinin yaşamını yitirmesiyle bu felaketi atlatmış köylüler. Şu an Musolar köyünde durum biraz böyle. Ara sıra yoruluyoruz, nefes nefese kalıyoruz. O yüzden kusura bakmayın. Bu sesimiz, nefes alışverişimiz olduğu gibi görüntülere yansıyor. Ama yetişebilmek için, yetiştirebilmek için aralıksız dolaşıyoruz. Evet, Musolar köyünde sadece bir vatandaş yaşamını yitirmiş ve bu da bu köyde yaşayanlar için teselli noktası olmuş. Bu evde tamamen yıkılmış, enkaza dönüşmüş evlerden biri.
Görüntüsü güzel ama evin altı komple gitmiş yani.
Evet.
Rezillik içindeyiz. Çadırlarda yaşıyoruz. Yapacağımız bir şey yok. Çok şükür çoluk çocuğumuza bir şey yok.
Evet. E, hasar tespit komisyonları ulaştı mı sizin köye de?
He, geziyorlar içinde. Hazar tespihi açtı. Geçen arkadaşlar onlardır.
Evet.
Onlar baktılar.
Hı hı.
İşte hazar tespihi yapıyorlar. Bekliyoruz abi yani.
Evet. Sizin ev için ne dediler ön inceleme için?
Ön inceleme bakıyorlar. İşte hasar budur, şudur diye bir şeyler yapıyorlar. Geziyorlar. İşte millet hasar tespitini yapıyorlar. Çok şükür yani. Çoluk çocuğumuza bir şey olmadı.
Evet.
Olan mal oldu.
Şükür. Çok iyi. Yani tek teselli noktası o zaten.
Yani tesel, yani teselli yapacağım bir şey yok.
Evet. Evet. Çok geçmiş olsun.
Evet, bu kayınbabamın evidir.
Hı hı.
Altta kaldılar, çıkardık.
Sağ kurtuldular onlar da.
Evet, iyiler.
Ha, çok.
Yaralanma, yaralanırlar falan şimdi. Çok şükür.
Çok iyi.
Onlara da bir şey yok. İşte şey yapıyoruz.
Çok iyi. Hı hı.
Bekliyoruz.
Çok iyi. Çok geçmiş olsun.
Beklemekte başka bir çaremiz yok yani.
Evet. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Merhaba. Evet. Musolar köyü böyleydi. Hasar tespit komisyonu ekipleri gördüğünüz gibi burada evleri dolaşıyorlar ve evlerde incelemelerde bulunup ilk ön incelemelerini yapıp evlerin duvarlarına kare kodlar yapıştırıyorlar. Yıkılacak olan evlere de yıkım tutanağını yapıştırıyorlar ve köyden ayrılıyorlar. İyi bakın kendinize, bir başka videoda görüşmek üzere.